De birleşmiş hepsi birden.
Evet.
Çekiyor musun benim dediğimi de?
Çekeyim abi, bir dakika dur.
Başlıyorum de.
Bunda kaykay her sene biliyoruz. Yani bu bir şeyin yer altın denizin içinden çıkan bu şeyler yaz, yazın atıyor bunlar dışarıya. Onlar da e, dalga çıkarsa dağıtıyor. Yok şimdi ne? Akıntı buraya kadar yığdı. Çıkamıyor dışarıya yani, kaldı burada.
Mikroorganizmaların e, artmasıyla birlikte bu mevsimde, ama her mevsim olur, olur burada. Bir de kaykay diye bir şey çıktı. Sümük gibi bir şey. O da ağ atanların ağlarına yapışıyor. Ağlarını çekemiyorlar. Onunla birlikte birleşti. Denizin kirliliğiyle de bu duruma geldi. Bu